Arkadaşlar şu an İstanbul Maltepe'deyiz. Hatayların e, tanıtım günündeyiz. Şimdi başkanlarımızla söyleşi yapacağız. Başkanım, e, İstanbul Maltepe'ye hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hataylar Günü'ne. Erzin Belediye Başkanı Sayın Ökkeş Elmasoğlu ile beraberiz. Neler söylemek istersiniz bugün için?
Gel buyur. Bizler bugün diğer ilçe belediyelerimizle, diğer sivil toplum kuruluşları ve bütün Hataylılar Maltepe'de Hataylıları Maltepe'ye, İstanbul'a tanıtmak için buradayız.
Evet.
Elimizden geldiğince buradayız. Elimizden geldiğince kültürümüzü, yemeklerimizi, gastronomimizi e, tanıtmaya çalışıyoruz. E, misafirlerimiz de hafta sonu olması itibariyle yavaş yavaş gelmeye başlıyorlar. Umarım memnundurlar. Bizler elimizden geldiğince onları burada ağırlamaya çalışıyoruz.
Evet.
E, Erzin'imiz özellikle e, narenciyesiyle ünlü biliyorsunuz.
Evet.
Denizi, dağları, bütün e, her şeyiyle e, biz burada e, vatandaşlarımıza, İstanbullulara burayı tanıtmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet. Çok güzel. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Bugün de e, sağ olsunlar e, İstanbul'da yaşayan Erzinlerimiz, dernekleri var. Onlar bugün vatandaşlarımıza toga, yöresel ürünlerimizi ikram ediyorlar arkadaşlar.
Evet.
Onları bekliyorlar.
Evet.
Ee, inşallah hoşlarına gider onların da.
Ee, bu kısır bizim Erzin'in meşhur toğgası, burada ikram edecekler.
Evet. Toga. Togası aynen. Aynen, aynen.
Ee, Kültür e, Dernek Başkanı'yla da görüşeceğiz.
Evet, evet.
Söyleşi yapacağız.
Sağ olsunlar, emeklerine sağlık.
Ee,
Biz de bütün narenciye biz de bütün narenciye çeşitlerimizi tanıtıyoruz. İçeride satış reyonumuzda belediyemizin iştirakı Erzin tarım ürünlerinin e, ürünlerini internetten de bundan sonra alacağı, alabilecek şekilde e, satışını yapıyoruz.
evet.
Amacımız evet, internet üzerinden erzin tarım nokta com nokta tr adresi üzerinden güvenli alabilirler.
İnternet satışı.
Belediyemizin çiftçilerimizden direkt alıp hem onları desteklemek hem de Erzin'e ait bir marka oluşturmak amacındayız.
Hmm, evet.
Bekliyoruz inşallah bütün İstanbulluları.
Ee, başkanım galiba herhalde e, pazar günü son olacak.
Evet. Evet.
Kaç gün olmuş oluyor?
Dört gün.
Dört gün.
Evet.
Hmm.
Perşembe, Cuma, Cumartesiydi. Perşembe biraz yağmurun azizliğine uğradık.
Hmm, evet, evet.
Ee, bereketle karşıladı İstanbul bizi.
Hmm, evet.
Cuma'dan itibaren yoğunluk oluşmaya başladı. Bugün de daha iyi.
Hmm.
İnşallah çok daha iyi olacak. Bekliyoruz tüm İstanbulluları.
Çok güzel. Çok güzel.
Sağ olun.
Şimdi e, kısırla alakalı dağıtım yapılacak.
Devam edeceğiz.
İnşallah. Görüşmek üzere, sağ olun.
Tekrar hoş geldiniz. Bir resim çeker misin?
İkinci şey olarak alırsın.
Efendim, gördüğünüz bu yemeğin ismi kısır. Çukurova'nın vazgeçilmez bir yemeği. Bulgurla
Arkadaşlar özel kaşıkları falan falan unutursanız biz bu şekilde verelim. Kaşık bulabilirseniz o şekilde biz öyle takdim edelim. Tamam, öyle yapalım.
başkanım, ya bu kısırın tarifini hiç kimse yani konuşmak istemiyor.
Efendim. Evet.
En azından siz anlatın. Ben anlattım.
Valla benim bildiğim kadar söyleyeyim. Önce özellikle kısırda bildiğim kadarıyla aslında önemli olan su suyla yoğurmaktır ya da domatesle e, yoğurmaktır. E, bizim kendi bulgurlarımızla birlikte, kendi bulgurlarımız insanların evlerinde kaynatıp aslında orijinali kaynattıktan sonra onu e, değirmenlerde e, bulgur haline getirdikten sonra o e, kısır için o bulgurlar kullanılır.
Hı hı.
E, daha sonra onu işte domates, e, bildiğim kadarıyla yanlış bilgilendirmeyeyim. Özellikle domates de yoğrulur.
Hı hı.
E, daha sonra e, o bulgur yumuşayıncaya kadar aslında onu yoğurmaktır e, işin zor kısmı. Ne kadar iyi, ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel ve e, yumuşak olur. E, salça özellikle bizim yine güneş kurutması salçalarımızla e, tatlandırılır. İşte onun yanında e, domatesi, e, bildiğim kadarıyla, hatırladığım kadarıyla e, bu şekilde aslında önemli olan yoğurmaktır yani.
Hı hı. Sarımsak, maydanoz.
Maydanoz, biber salçası, domates salçası, nar ekşisi ve zeytinyağı ile yapılıyor. Ee, dışarıda kısır deniyor ama Hatay yöresinde sarmayiç denir. Ee, marulla da yenilebilir, e, yaprakla da yenilebilir.
Hı hı.
Vazgeçilmezdir Hatay yöresinde. Tavsiye ediyoruz, mutlaka tadına bir baksınlar.
Evet. Çukurova'mızın vazgeçilmez yemeği kısır.
Her evde yenir. Her evde mutlaka vardır.
Tabii ki herkesin sevdiği. Burada ne kadar malzememiz kaliteli olursa, kaliteli olursa malzememiz, evet, daha da güzel olur, değil mi?
Yağ tabii ki zeytinyağı, e, tabii ki nar ekşisiyle beraber çok da e, kısırın zaten olmazsa olmazı nar ekşisi ve zeytinyağıdır.
Evet. Çok teşekkürler başkanım.
E, olur, olur, olur. Afiyet olsun.
Evet, gelin burada kim çekecek?
Evet, Ökkeş Başkanımız misafirlerimize ikram ediyor.
Yok, evet. Tamam, çeksin arkadaş, sonra size aktarırız. Neyse, kazaya sebebiyet vermeyelim.
<laughs> Afiyet olsun.
Ya kusura bakmayın, yolda
Tamam mı? Çok sağ olun, çok
Afiyet olsun.
Başkanım.
Dökülmeyecek şekilde dolduralım da.
Yok, siz şey yapacak başkanım.
Başkanım nerede? Evet.
Kapak yok.
Tamam, ben veririm başkanım. Bırak sen onu şey yapma.